Omuz sıkışma sendromundan bahsedeceğiz. Buna subakromial sıkışma sendromu da deniliyor. Son derece sık görülen, hayat kalitesini çok bozan, oldukça da başarılı bir şekilde tedavi edilen bir hastalık. Omuzun normalde 60 ile 120 derece arasındaki hareketini yaptıran supraspinatus kası çok kemiklerin arasında hareket eden, son derece hareketli ama küçük bir kas. İnsanların büyük bir kısmında, yani belli bir yaştan sonra bu kas kemik yapılarının arasında sıkışıyor. Ve buna biz subakromial sıkışma sendromu diyoruz. Yani akromiyonun omuzda iki boşluk, oradaki dar bir boşlukta sıkışıyor bu kas. Belirtileri neler? Hasta mesela gece yattığı zaman omuzun uyuduğu tarafta ağrı olması, omuzunu kaldırırken zorlanması, işte perde takarken, işte yukarıdan bir şey alırken, işte terekli, yüksek terekten bir şey alırken veya yüksek bir yere bir eşya kaldırırken ağrı olması. Uzun süre aynı pozisyonda kalınca ağrılarının artması, mesela işte bilgisayar başında kalmak gibi veya uzun süre el işi yapmak gibi. Peki bu sendromu nasıl tedavi ediyoruz? Omuz çevresindeki rotator manşon dediğimiz omuzu döndüren kılıf kaslarının kuvvetlendirilmesi ile tedavi ediyoruz. Yine bu bölgedeki kaslara bazen kortikosteroid enjeksiyonları yapıyoruz. Bazen PRP enjeksiyonları yapıyoruz. Bazen işte halk arasındaki adıyla kuru iğne tedavisi olan intramusküler stimülasyon tedavisiyle yapıyoruz. Bu şekilde bu kasların daha canlanmasını, daha canlı, daha esnek hale gelmesini sağlıyoruz. Kas esnediği zaman, daha canlı hale geldiği zaman kalınlığı azalıyor. Daha fonksiyonel hale geliyor. Kuvveti de artıyor. Oldukça etkili bir şekilde tedavi ediyoruz. Benim genelde yaptığım tedavi, bizim kliniğimize yapılan tedavi, haftada bir veya iki seanslık İMS tedavileri, kuru iğne tedavisi ve yine bir veya iki defa, bazen bir ay arayla, bazen tek enjeksiyon yetebiliyor. Hastanın kendi kanından alınan PRP dediğimiz, hastanın kanını alıyoruz. Buna bir santrifüj işlemiyle, bir takım işlemlerle sadece trombositleri ayırıyoruz ve trombositleri plazma ile birlikte burada yırtılan, işte kabalaşan, kalınlaşan, pörsiyen adalenin, tendonun etrafına bunu enjekte ederek oranın kanlanmasını artırarak, orada bir takım kimyasal maddelerle, iyileştirici maddelerle oranın iyileşmesini sağlıyoruz. %90'a yakın başarılı bir tedavi. Çok nadiren de cerrahi müdahale gerekebiliyor. Bazen çünkü doğumsal bir takım kemik anomalileri oluyor. Bu durumda da hastanın ameliyata alınarak o bölgedeki kemiklerin tıraşlanması işlemi yapılması gerekiyor. Bu hastanın maalesef ameliyat olması gerektiği durumlarda oluyor. Tabii burada yine hastanın duruşunun düzenlenmesi, hastanın bir takım zayıf kaslarının kuvvetlendirilmesi, sadece omuz kuşağının değil, boyun ve sırt kaslarının güçlendirilmesi de çok önemli. Çünkü bazen bu hastanın her şeyi çok güzel, omuz kaslarında hiçbir sorun yok. Ama hasta kambur durduğu için orada kemiksi aralıklar, yani kasın hareket ettiği kemik aralıklar daralmış oluyor. Dolayısıyla bu aralığı genişletmek için hastanın duruşunu da düzeltmek gerekiyor. Dik durmasını temin etmek gerekebiliyor. Hatta bazen sırt omurgasındaki çökme kırıkları falan bile buna sebep olabiliyor. Yine bunların tedavisiyle bu hastalık gayet başarılı bir şekilde tedavi edilebiliyor.